Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Allahümme salli ala. Bugünkü dersimizin konusu onuncu sözün zeylinin birinci zeylini, yani mukaddime kısmının birinci noktasını yapmaya çalışacağım. Ee, genel olarak haşir akidesinin işte ruhi faydalarını, işte ahiret akidesinin e, ondan sonra çocuklara, ihtiyarlara, gençlere, işte aile hayatına e, neler getiriyor, onlar üzerine konuşacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Haşir akidesinin pek çok ruhi faydelerinden ve hayati neticelerinden bir tek netice-i camia ihtisarla beyan ve hayat insaniyeye, hususan hayat içtimaiyesine ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu izhar ve bu imani haşr akidesinin pek çok hüccetlerinden bir tek hücceti külliyeyi icmal ile göstermek ve o akide-i haşriye ne derece bedihi ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Şimdi ben burada birinci noktayı ele alacağım. Ee, ele almadan önce şimdi peygamberlerin görevi müjdeleme ve işte bazı yerlerde de cehennemle e, korkutma görevi vardır. Şimdi burada çocuklar var, ihtiyarlar var, gençler var, aile hayatı var. Üstad e, hangi yaş grubuna hangi psikolojiyle konuşulması gerektiğini aslında bir nevi bize burada anlatmaya çalışıyor. Ya burada genel olarak psikolojik, işte sosyolojik olarak işte haki, e, haşir akidesinin işte lüzumlu ve zaruri olduğunu, insan üzerinde önemli bir yer tuttuğundan bahsedecek ve ahiretin ahiret akidesi için birinci noktada hemen ahiret akidesi hayat içtimaiye ve şahsiye insaniyenin üssül esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzer delillerden bir mikyas olarak yalnız dört tanesine işaret edeceğiz diyor. Şimdi burada dört tanesini ele alıyor. Başka yerlerde bunu birazcık daha e, genişleterek işte hastaları, işte mahpusları da diye ayırmış üstad. Şimdi burada üssül esasından bahsediyor. Şimdi insanın üssül esasında beka endişesi var. Şimdi bu beka endişesini e, bir çözebilirse insan en büyük endişesini de kaldırmış olur ortadan. Şimdi e, çocuklarla başlayalım. E, cennet fikri çocuklarla, ihtiyarlar, ağır hastalar üzerine cennet fikri müjdelenir. Cehennemde gençleri o e, hislerinin galip olma durumlarından dolayı da cehennem e, fikri cehennemle tehdit edilir diyebiliriz.
Birincisi, nev-i beşerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar. Nev-i beşerin yarısını oluşturan çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve aldatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler. Çocuklara burada beşir yani müjdelemeyle cennet fikri var diye göstermek lazım. Hani etrafında insanların ölmesi ve e, diğer insanların da ölecek olma duygusu çocuklarda var. İşte bir kuşunun bir kuşu ya da bir kedisi vesairenin ölmesini göz önünde gördüğü gibi yakın zamanda kendisinin de bir ölecek, ölme olma, şey, öl, ölecek duygusunun oluşmasının bir şeyle kapatmak lazım. O da cennet fikriyle oluşacak. Ve devam ediyor. Çocuklar için ve gayet zayıf ve nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviye bulabilirler. Bak burada özelliklerinden bahsediyor ve her şeyden çabuk ağlayan gayet mukavemetsiz mizac ruhlarında, yani ruhların çabuk e, müteessir olduğundan o cennet ile bir ümit bulup mesrurane yaşayabilirler. Şimdi burada ümit ne? Kur'an'ın ümit vermesi lazım. Peygamberin ümit vermesi lazım. Değil mi? Mesela peygamberden örnekler verebilir. Peygamber gitmiş, görmüş, değil mi? Eğer yaşı da biraz daha ilerlemiş, ilerlemişse çocuğun işte onunla ilgili ayetler söylenebilir. İşte hani burada çocuğun psikolojisine uygun konuşmak lazım. İşte e, cennetin güzelliğini, işte etrafta ölen insanların aslında daha güzel bir yere gittiğini, işte Allah'a, peygambere yaklaştıklarını, kavuştuklarını ne yapılabilir? Bu şekilde söylenebilir. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu. Cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarına çarpması, mukavemetlerini ve kuvve-i maneviyelerini zir-ü zeber ederek. Yani artık burada eğer bu düşüncedeyse çocuk ne yapar? Artık depresyona girer, psikolojik problemler oluşur. Gözleriyle beraber ruh, kalp, akıl gibi bütün letaifini dahi öyle ağlattıracak, ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı. İşte çocuklara nasıl konuşulması gerektiğini, nasıl örnekler verilmesi gerektiğini Üstad bu şekilde anlatıyor. Gelelim nevi insanın bir cihette nısfı olan ihtiyarlara. Yarısını oluşturan yine ihtiyarlara. Yalnız uhrevi, yalnız hayat uhreviye ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler. İşte hani artık yaş böyle elli altmışa geldiği zaman insan yavaş yavaş ne kabri düşünüyor. Ona göre bir hazırlık, zaten kırkına kadar ne yaptıysan kırkından sonra zaten melek haline gelir.
Ve ona göre bir artık ne yapar? İnsan bir hesap kitap işi yapmaya başlar. Ee, ve çok alakadar oldukları hayatlarının yakında sönmesine ve güzel dünyalarının kapanmasına mukabil bir teselli bulabilirler. Ve çocuk hükmüne geçen seri tesir ruhlarında ve mizaçlarında mevt ve zevalden çıkan elim ve dehşetli meyusiyete karşı ancak hayatı bakiye ümidiyle mukabele edebilirler. Bak, çocuklarda da ümit vardı, ihtiyarlarda da bir ümit var. Ölüme karşı ihtiyaç duyulan şey ümittir. Ölüme karşı ihtiyaç duyduğumuz şey ümit olması lazım. Yoksa o şefkate layık muhteremler ve sükunete ve istirahat-ı kalbiye çok muhtaç o endişeli babalar ve analar öyle vaveylay ruhi ve bir dağday kalbi hissedeceklerdi ki bu dünya onlara zulmetli bir zindan ve hayat dahi kasavetli bir azap olurdu. Şimdi bu endişeden kurtulmanın yolu ölüme karşı bir ümidimizin olması lazım. Sonra taklidi olan imanı tahkiki artık götürecek, bizi vasatta tutacak sünnete, sünnet seneye yapışmamız lazım. Bu zamana kadar artık bunlar ertelendiyse bazı şeyler artık intibaha gelmesi lazım ve bir yerden de başlanması lazım. Gelelim üçüncü delile. İnsanların hayat içtimaiyesinin medarı olan gençler, delikanlılar. Neden? Artık bu merkezdir. Şimdi gençlik Risale'de dört ile kırk yaş, kırk yaş arası olarak geçer. Şimdi sosyal hayatta hep bu grup üzerinden ilerler. Bu yaş grubu üzerinden ilerler. Bir merkezdir yani. Peki şiddeti galeyanda olan hissiyatlarını, şiddeti galeyanda olan hissiyatlarını ve ifratkar bulunan nefis ve hevalarını, bak hissiyatlarını, nefis ve hevalarını neyden? Tecavüzattan, zulümlerden ve tahribattan durduran ve hayat-ı içtimaiyenin hüsnü cereyanını temin eden yalnız cehennem fikridir. Hissiyatını tecavüzattan, nefsini zulümden, hevalarını tahribattan ne durduruyor? Cehennem fikrinden başka bir şey durdurmuyor. Yoksa <clears throat> cehennem endişesi olmazsa el hükmü lil galip kaidesiyle o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere dünyayı cehenneme çevireceklerdi. Ve yüksek insani, insaniyeti gayet süfli bir hayvaniyete döndüreceklerdi. Ya günümüzde de zaten süfli bu hayvaniyeti de yavaş yavaş dönmüş durumda diyebiliriz. Bizlerin aslında bu konuda gençler için yapacağı çok şey var. Bu iman hizmetlerini elimizden geldiğince yayabilmek, götürebildiğimiz yere kadar götürebilmek inşallah.
Evet, dördüncü delil, nev-i beşerin hayat-ı dünyeviyesinde en cemiyetli merkez. En cemiyetli merkez, en esaslı zemberek. Yani en esaslı bir çekirdek. Saatin çekirdeğini, ortasındaki zembereğini düşünelim. Dünyevi saadet için bir cennet, bir melce, bir tahassungah, bir sığınak aile hayatıdır. Şimdi eşler evde birbirleriyle mutlu oluyorsa, sünnete uygun bir yaşam yaşayabiliyorlarsa aile hayatı nedir? Bir cennet olur, bir sığınak olur değil mi? Bir esaslı bir merkez olur. İşte bunun tam tersi olursa da Allah korusun bir cehennem hayatına dönüşmüş olur. Ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır. Ve o hane ve o aile hayatının hayatı ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet. Yani burada aslında vefa çok önemli. Her yerde beraber olacak. İşte eşinle beraber ebedi, ebedi bir hayat yaşayacakmış gibi düşünmen lazım. Ona göre bir hürmet etmen lazım. Ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet ile olabilir. Yani hürmet edersen merhamet görürsün diyebiliriz. Ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise nasıl olacak? Ebedi bir arkadaşlık, daimi bir refakat, sermedi bir beraberlik, yani bitmeyen bir beraberlik olacak. Nasıl? Hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta birbirleriyle pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşane. Yani bu hususiyetlerin oluşması lazım. Münasebetlerin bulunmak fikriyle ve akidesiyle olabilir. Aile hayatı bu şekilde olabilir. Mesela der, bu haremim ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta daimi bir rifkay hayatımdır. Yani hayatımızdaki en önemli arkadaşım benim eşim diye düşünmek lazım. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok. Çünkü ebedi bir güzelliği var gelecek. Ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyare karısına güzel bir huri gibi muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Zaten daha önce derslerde de söylemiştik. Buradaki eşin oradaki hurilerden daha güzel olacak. Yoksa eğer bu şekilde düşünmezsen kısacık bir iki saat suri bir refakattan sonra ebedi bir firak ve müfarakata uğrayan arkadaşlık elbette gayet suri ve muvakkat ve esassız hayvan gibi bir rikkat-i cinsiye manasında ve bir mecaz merhamet ve suni bir hürmet verebilir. Ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir. Allah korusun. Allah muhafaza.
Evet. İşte iman-ı haşrinin yüzer neticelerinden birisi hayat içtimaiye insaniyeye taalluk eder. Ve bu tek neticenin de yüzer cihetinden ve faydelerinden mezkur dört delile sairleri kıyas edilse anlaşılır ki hakikati haşriyenin tahakkuku ve vuku insaniyetin ulvi hakikati ve küllü haceti derecesinde katidir. Belki insanın midesindeki ihtiyacın vücudu taamların vücuduna delale, delalet ve şehadetinden daha zahirdir. Ve daha ziyade tahakkukunu bildirir. Ve eğer bu hakikati haşriyenin neticeleri insaniyetten çıksa çok ehemmiyetli ve yüksek ve hayattar olan insaniyet mahiyeti murdar ve mikrop yuvası bir laşe hükmünü sukut edeceğini ispat eder. Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyat ile çok alakadar olan içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyun kulakları çınlasın. Gelsinler bu boşluğu neyle doldurabilirler ve bu derin yaraları neyle tedavi edebilirler? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha salavat.